Burayı yakarım lan.
Lan bağırma, bağırma lan.
Müdürü nerede buranın?
Lan bağırma.
Kafenin müdürü nerede lan?
Abi adam bayıldı, hastaneye götürülmesi lazım.
Bu adamın izlenmeme ihtimali var.
bir milyon liralık soruya geldiniz.
Oğlum kanım çekildi ya.
Ya Türkiye'nin basketbolda ikinci olmasa senin numarolojinin ne alakası var Batur ya?
Numaroloji değil bir kere bak, astrolojide benim ikinci evim Sancaktepe'de olduğu için ben Jüpiter sezonunda zaten
Abi lütfen olmaz mı?
Ali Rıza Tanyeli.
Ha bu arada size manyak bir adam getirdim. Gır gır bir adam getirdim. Makara şamata bir adam getirdim.
Abartma.
Geç kardeşim Ali Rıza'm geç ya. Ya var ya bak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
adam...
Sen muhabbete yine ha bu arada diye başladın değil mi? Bak yine kaldığımız bir yerden devam ediyormuş gibi giriyorsun. Ben bu adamı öldürürüm Batur. Ben sana söyleyeyim, ben bu adamı öldürürüm artık.
Siz kimsiniz abi?
Bu adam skeç dünyasında sizi bir sonraki aşamaya taşıyacak. Bu adam var ya manyak makara, çok ya çok yetenek metenek bombası bir adam getirdim size. Şuna bakın oğlum ya.
ya Lütfen abartma.
Şu şive yapsana bir şive yap.
Yapmayayım kardeşim.
Yapmam diyor ya. Yapmam.
Sen emin misin bu adamı tanıdığına?
Ya dur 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 bak. <laughs> Yapamayacağım diyor ya. Oğlum bugün çok eğlenmeyeceğiz mi ya?
Ya aynen kanka.
Aynen. Aynen diyor ya. Ya şu bıyıklara bakın ya. Şu bıyıkların kaytanlığına bakın. ya.
Berk Lütfen.
Kaytanlığına bakın ya.
Beyler.
Bu adamın izlenmeme ihtimali var mı ya?
Ya Berk lütfen.
Keşke bu bıyıklar benim olsa. Allah'ım bir erkeğe yükseliyorum, affet beni.
Ne Ya?
Haram. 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 Konumuza dönelim. Konumuz skeç komedisi. Ve bu adam iki yaşında stand-up yapmaya başladı, biliyor musunuz?
Yok artık ya. Ben yirmi iki yaşında Türkçe konuşmaya başladım arkadaşlar. Lütfen ya.
Duydum ne diyor? yirmi iki yaşında da Türkçe öğrendim de. İlk şakası. Abi çok enteresan bir adam değil mi ya? Bu adamın bir saatlik çekilmiş filmi var. İnanmayacaksınız çocuklar. Film iki saat. Böyle bir adam ya.
Safi Rüzgar yardım et. Adam bayıldı. Abi adam bayıldı. Hastaneye götürülmesi lazım.
Yapma be oğlum be. Tam trafik saati ha.
Abi uçarak götürsene.
Kardeşim ben tamam uçabiliyorum da ama yine normal insan gücündeyim. Şimdi ben bunu yüklen sırtıma al git buradan Şişli Etfal yirmi dakika.
Oğlum bırak lan bırak, bir kere kullandığını görmedik, bırak lan.
Kalkan benim her şeyim lan.
Bırak
Şerefsiz, şerefsizler. Geçen hafta da kostümü çaldı piçler. Alo. Ya ödemeli attım, kusura bakmayın, durumlar biraz kötü de. Ah, ah, su var mı, su var mı, su var mı arkadaşlar, su var. Ah, ah, ah. Dök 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 oğlum, havai fişek attı piçler.
Yok karşıya gelemem abicim. Nakliyat mı? Yok abicim ben sadece uçabiliyorum, o da günde yirmi dakika. Olmaz. Yok ben kendi ağırlığım kadar ağırlık da taşıyamıyorum. dört beş kilo. Fıtık başlangıcı oldu. Tabii tabii.
Safi Rüzgar, Safi kavga çıktı yukarıda abi, yardım et Safi Rüzgar.
Yapma be oğlum. Aman be oğlum. Ya ben gelmeyeyim şimdi kanka.
Abi gel ya.
Gelemem kardeşim. Ben şimdi bir gittim. Adam bana orada bıçağı taktı. Silahları var, bıçakları var.
Uçarsın.
Ne uçması oğlum, manyak mısın? Bana bıçağı taktı. Benim buradan Şişli tuvalete gitmem yirmi dakika. Manyak mısın sen ya? Araç gönderin siz. Ar- araç gö- gelirim. Ben kendim gelirim. Dönüşte araç gönderin. Git söyle barışsınlar.
Öyle mi yapalım?
Öyle. Yine şükürler olsun. Yine ben şey isyan etmiyorum arkadaşlar. Yine mutluyum ben yani.
Sana helal olsun.
Heh, Allah razı olsun. Bak yine biz kendimiziz değil mi? Ben bu ülkeyi seviyorum. Kendi ülkemi seviyorum ben. Iron Man'in düşmanlarına bak. Şu an Iron Man'in düşmanlarından benim düşmanlarım bir mi?
Sen kimin manitasını asılıyorsun lan?
Yok abi masılma falan yok, kurban oldum.
Ha? Kimin lan?
Yok yanlış anladınız abicim. Ben o gün ya ben yirmi dakikam dolunca benim havada ben üstüne düştüm kız arkadaşınızın. Yanlış oldu yani. Yol verin motora. Yol verin. Yol verin. Bakın esas kahramanlık nedir biliyor musunuz? Budur. Esas halk kahramanlığı budur. Şimdi bu buradan gelirken ben sana böyle yol ver demeseydim ne olacaktı?
Helal olsun.
Daha yok mu? Daha yok mu? A**ına kodum beş lira ne?
Abi ne yapıyorsun ya?
Ha hiçbir şey yok ya. Oğlum üstündeki ne güzelmiş, versene bir ya. Ver bir dakika ver. Yukarısı soğuk biliyor musun? Uçan bilir.
Safi Rüzgar yardım et. Adamı soydular.
Merak etmeyin bendim. Yabancı değil. Pezevenge bak, ödemeli niye arıyorsun diyor. Sen kahramanına böyle davranırsan. iki yüz lira var mı? Gel gel. iki yüz lira. Ben halkımı seviyorum. Halkım da beni bağrına bastı.
Helal olsun.
Helal olsun be Safi Rüzgar sana.
Eyvallah.
Helal olsun be.
Helal olsun Safi Rüzgar.
Ya Safi Rüzgar'ı sikeceğim şimdi. Safi Rüzgar ne ya? Böyle demirli, çelikli, ne bileyim alüminyumlu bir şey bulun ya. Allah aşkına.
Haklı abi.
Bak beni katımdan da çağırdılar ha, gitmedim.
Kuşum desek abi.
Kuşum adam.
Geçen bir ram dedi ya. Ee, ne demişler abi? Parayı veren düdüğü çalar.
Doğru. Çok doğru.
Ya. Ya işte laf vardır bilirsiniz. Gariban da kerhaneye gidermiş de parası yetmezmiş, sonra iki gün onu orada çalıştırırlarmış.
Nasıl yani?
Öyle söz işte derler.
Ulan ne zor günler daha hakikaten.
Hey ya, altmış dokuza boyu yetmeyen de oralde boynunu büker tabii.
Abi.
Oğlum kanım çekildi ya.
Abi anlatamıyorum ki, doğru söyleyeni dokuz köyden kovuyorlar.
Ne güzel laf. Aynen öyle kardeşim.
Doğru, doğru, doğru.
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Abi derviş bir gün memleketine gitmiş de orada kendisine arazi kaldığını öğrenmiş, miras kaldığını öğrenmiş ama oraya başkaları da talep çıkmış böyle. Memlekette kan davası başlamış. Bunun bütün sülalesini vurmuşlar abi.
Oğlum yok lan böyle bir söz. Sen nereden uyduruyorsun bunları ya?
Yazık günah ya.
Yok oğlum böyle bir söz.
Kim bu derviş oğlum? Manyak mısın sen ya?
Abi bu Batur bize bir şey anlatmaya çalışıyor olabilir mi ya?
Ya olabilir de umarım ya o anlattıklarını kendisi yaşamamıştır. Çok çirkin
İnşallah.
Ne konuşuyorsunuz ya?
şeyler oğlum.
Ne abiler? Ne yapıyorsunuz?
Ha, hiç önemli bir şey değil yani
Ha?
Havadan sudan konuşuyoruz ya.
havadan sudan.
Öyle mi? He. Bir söz vardır bilirsiniz. Derviş de bir gün dışlamışlar böyle, hep onsuz takılmışlar. O da böyle içine kapanmış, kapanmış, üzülmüş. Hayatında da zaten bir tek sevgilisi varmış dervişin. O da ayak seviyor diye terk etmiş onu. İş yerindekiler de kovmuş onu. Mahvolmuş, sinir stresten gastrit olmuş, reflü olmuş. Midesi uyuduğunda hep ağzına geliyormuş. Japon atasözü.
Ya bir gün de bu dervişin biri arkadaşlarına böyle bir derdini anlatmaya çalışmış. Anlatamamış ama. Ama arkadaşları yine de arkadaş oldukları için anlamış.
Hatta arkadaşları da her halükarda o dervişin yanında olmuşlar. Her zaman ona destek çıkmışlar. Öyle arkadaşları varmış dervişin.
Ya.
Ya.
Derviş çok mutlu olmuş. Derviş ilk defa hayatında görüldüğünü hissetmiş.
Gel lan buraya, gel buraya ya.
Kardeşlerim benim. Ya tabii garibanın da iki dakika sevgi görünce hemen borç isteyesi gelirmiş.
Ya Batur s**tir git hadi ya.
Bahtsız Masa'ya hoş geldiniz. Ben Şervan Çalışkan.
Ben de olsun kaptan. Şimdi yarışmacılarımıza komut vermeye başlıyoruz. Karşınızdaki kişinin...
Bana bak lan. Bana olan borcunu ödeyeceksin oğlum.
Ne, ne saçmalıyorsun?
Borcunu ödeyeceksin.
Oğlum ne bağırıyorsun mekanda lan?
Ödeyeceksin diyorum lan.
Çok enteresan başlangıç oldu. Şimdi karşınızdakine yirmi kere.
Sen bu ee, Bursa'da origami sanayi sitesinde oturuyordun ya.
Ne? Origami ne?
Origami sanayi sitesi. Miydi adı yoksa yok origami apartmanı mıydı sizin apartman?
Oğlum ne, ne origamisi ya?
Bak origami deyince aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Origami, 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 kırk iki, origami, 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 origami.
Tamam oğlum tamam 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 anladım anladım origami tamam origami lan tamam dur yeter daha. He?
Ortalık fena karıştı. Ee, şimdi yeni komutunuz.
Ya Allah! Çok şükür ya Rabbi ya.
Ali Rıza ne yapıyorsun abi?
Oh. Yakarım lan burayı ben.
Ne oluyor oğlum?
Burayı yakarım lan!
Tam bağırma bağırma lan.
Müdürü nerede buranın?
Lan bağırma.
Bu kafenin müdürü nerede lan?
Bir, bir sıkıntı yok sıkıntı yok.
Müdür!
Şimdi bak karşındakinin, tamam tamam sen boş ver, sakin ol.
Sakin, sakin olun, sakin olun.
Sakin ol.
Oğlum rezil.
Müdür! Müdür, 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 müdür.
Lan oğlum rezil edeceksin bizi bağırma lan.
Tamam tamam şimdi acilen karşınızdakinin.
Alo. Bu Berk piçi var ya. Babasını direkt vurun. Pazar çıkışı vurun. Pazardaymış.
Ne oluyor oğlum, ne oluyor lan?
Vurun!
Lan oğlum ne, ne, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun oğlum? Gerizekalı manyak manyak konuşma lan.
Haydi Allah! <laughs> Haydi! Haydi! La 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 origami! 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 Origami!
Hop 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 bir saniye bir saniye.
Tıkı tık tıkı tık origami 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 origami.
Ali Rıza. Ali Rıza. Ali Rıza yeter. Ali Rıza yeter oğlum yeter. Gel. Ya yeter. Aa! Oğlum ne yapıyorsun? Kendine gel ya. Oğlum kendine gel lan. Lan oğlum kend...
Tamam, şimdi sakin olun, bizi dinleyin.
Ya şu karşınızdakini bir sakinleştirir misiniz? Komut veremiyoruz.
Ya biz bahtsız masadayız şu an.
Aa, bahtsız masa mı?
Hı hı.
Her gün izlerim ya ben. Neredeler?
Evet Berk Bey, bir milyon liralık soruya geldiniz. Sadece telefon jokeriniz kaldı. İsterseniz soruya geçelim.
Gelsin.
Urfa ilimizin tam adı nedir? A. Şanlıurfa, B. Kahramanurfa, C. Gazi Urfa, D. Düz Urfa.
Telefon jokerimi kullanmak istiyorum.
Tabii kimi aramak istiyorsunuz?
Ee, babam Ali Rıza Tanyeli'yi aramak istiyorum.
Alo! Ne oldu? Çekil hemen. Çekil, ne kazandıysan al, çekil ne kazandıysan.
Baba, baba oğlum başardı baba. bir milyon dolarlık son soruya geldim baba. Cevabı biliyorum baba.
Ya.
Oğlum başardı baba.
Ya kurban olurum, sen yok musun lan? Kimin oğlu? Aslan oğlum. Biliyordum oğlum. Biliyordum, kurban olurum. Senin kokuna kurban olurum ben.
İsterseniz cevabı alalım artık.
Tabii ki de D Urfa son kararım.
Senin ben alnından öperim alnından. Şu cevap verişe bakın beyefendi. Evlat makina gibi makina. Al. Ananı avradını kim ben senin. Ben senin vereceğin cevabını koyayım ya. Yazıklar olsun sana. Allah senin belanı versin ya. Sen nasıl? Senin o alan var ya. Sen var ya anası kılıklı. Senin alan da kaçtı yetti. Senin alan da, senin alan da. Cahil. Cahil köpek. Lan herkes bilir. Lan biz de Urfalıyız. Doğrusu kahraman Urfa'dır. Allah senin belanı versin. Biz milyonluk adam mıyız ya lan? Bizde durur mu o para? Biz kim para kim, Allah senin belanı versin. Gelme be. Al al avradını s**eyim ben senin. Allah senin belanı versin. Çok affedersiniz. Sürem doldu, sesim gitti, geri aldılar beni. Allah senin bela, senin gibi evladım ben. Anasını avradını s**eyim ben böyle böyle evladım.
Ali Rıza Bey sakin olalım. Sakin olalım Ali Rıza Bey. Bir şaka programındaydık. Oğlunuz sizi şakaladı ve bu tepkiyi vereceğini bildiği için yarışmayı kazandı.
Aslanım benim be. Kurban olduğumun oğlu. Bak gerçekten hem annesi hem kendi ayrı bir gurur kaynağım, beni gurur duyuyorum o çocuklarımla ben.
Babam, babam başardım babacığım. Babam sekiz yüz T L kazandık babacığım.
sekiz yüz lira mı?
Evet babacığım.
sekiz yüz lira ne lan? Doğalgaz dört küsür geliyor bize, Allah'ın belası. sekiz yüz lira ne lan? Berk!
Efendim.
Sen bir hatasın piç.
<laughs> Oğlum ya ne şamata bir bölüm bu ya. <laughs> Çok harika bir bölüm olmuş. Ne dedim size ama? Kardeşim yapar dedim değil mi?
Dokunma.
Kardeşim yapar dedim değil mi? Nefis bir bölüm olmadı mı yani?
Lütfen dokunma ya. Elini çeker misin?
<laughs> Hala şaka yapıyor ya.
Arkadaşlar ya, sizin yatırımcınız var mı?
Oo, yatırımcı.
Yok abi.
Yok abi.
Ben olurum ama bir şartım var.
Nedir abi?
Kabul.
<laughs> Bu piçi kovun ya. Şaka sanıyorum.
Hala makara ya. Bu var ya makara bir ortam ya. Çok iyi ya. Çok iyi adam ya.
Abi biz bu adamı hiç işe almadık biliyor musun?
<laughs> Oğlum herkes çok şakacı ya. Herkes burada çok şakacı ya. Bayıldım oğlum size ya. Bayıldım ya. Ben geleceğim ama sonra tamam mı yine? <laughs> Harika bir bölüm oldu. Tam istediğim gibi. Böyle devam. Hadi görüşürüz. Gidiyorum. Ama geri geleceğim. <laughs> Ay makara çocuklar ya. Biz, biz onunla çok yakınızdır.
Kirayı üç gün geciktirdim, hepsi bu, biliyor musun?
Biz onunla. Üç kere d***ye gittik biliyor musun?
Lütfen bak, annene gerçekten söyleyeceğiz.
Biz onunla öğlen, öğlen yemeğimizi dürüm yerdik.
Ya yalan konuşma arkadaşım, gerçekten ayağını indirir misin?
Cheddar Urfa seviyorum demedin mi?
Hayır, öyle bir şey söylemedim. Lütfen ayağını indir.
<laughs> Gülme sikerim. <laughs>
Bence yeter ya.
Evet Berk Bey, bir milyon
Giriyorum.
Cü Mehmet'i tanıyor musunuz?